Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Her an sizler için çalışıyorum. Yepyeni haberlerden oluşan video ile gelmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bugün de sizlere Birce'den daha bir yeni tatil pozları paylaşmak istedim. Tatilden olan birkaç yeni paylaşımlarını yaptı. Arkadaşları keyifli görüntülerini paylaşan Birce'nin bu görüntülerini görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim butonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.